Koronavirüs vaka sayısındaki düşüşler sonrası normalleşme sürecine adım adım girilmeye başladı. Tedbirler kapsamında getirilen yasakların kalkmasıyla da birçok vatandaşın ilk durağı Şanlıurfa'nın tarihi yerleri oldu. Hangisi? Normalleşme sürecine girdik. Bununla ilgili ne düşünüyorsunuz?
Evet, tabii ki bütün ülke olarak, Türkiye olarak çok mutluyuz. İnşallah bu şekilde bir daha böyle bir hastalık görmez ülkemiz. Çok üzüldük ve biz burayı böyle cıvıl cıvıl görünce her yerini aslında Türkiye'nin her köşesini cıvıl cıvıl görünce mutlu oluyoruz. Biz sıcakkanlı insanları sarılmaya, samimiyet göstermeye alışığız. Fakat bu uzaklaşma süreci bizi çok üzdü. En çok da bundan dolayı mutluyuz ki inşallah normalleşme sürecinde tamamen hastalığı bitiririz ve artık sarılabiliriz, kucaklaşabiliriz. Teşekkür ederim.
Nereden ziyarete geldiniz?
Ben normalde Erzurumluyum fakat Elbistan'dan ziyarete geliyorum. Sakarya'dan misafirlerim var. Onları hemen ilk fırsatta Urfa'ya getirdim.
Evet.
Çünkü görülmesi gereken en güzel memleket, en güzel şehir olarak düşünüyorum.
Evet, yasaklar yeni kaldırıldı. Siz direkt Urfa'ya geldiniz ziyarete.
Evet, kesinlikle. Evet.
Nasıl buldunuz peki?
Çok güzel buldum. Zaten Urfa'nın halkı o kadar sıcak, o kadar samimi ki uzaktan gözleriyle bile hissettirebiliyorlar bu sıcaklığı, bu samimiyeti. Ve gezilecek, görülecek yeri gerçekten çok fazla. Hani bir tatil köyü mü dersiniz, Urfa mı dersiniz? Ben Urfa'yı tercih ederim. O yüzden buradayız.